Sayın Valim, Sayın AK Parti Grup Başkan Vekilim, Sayın Milletvekillerimiz, Sayın Cumhuriyet Başsavcım, Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanlarım, Sayın Rektörüm, Sayın Dekanlarım, Sayın Komutanlarım, Emniyet Müdürüm, Çanakkale'mizin, Biga'mızın değerli kamu ve özel sektör yöneticileri, uzaktan ve yakından teşrif eden odalarımızın, borsalarımızın, birliklerimizin saygıdeğer başkan ve yöneticileri, siyasi partilerimizin değerli başkan ve yöneticileri, değerli muhtarlarımız, il genel ve belediye meclis üyelerimiz, odalarımızın çok kıymetli üyeleri, fuarımızın saygıdeğer katılımcıları, ülkemizin dört bir yanından gelen değerli ziyaretçilerimiz, sevgili Bigalılar, kıymetli basın mensupları. Biga'mızın gücünün sergilendiği Güney Marmara'nın en büyük fuarına hoş geldiniz. Sizleri şahsım ve oda meclisim adına sevgi, saygı ve hürmetle selamlıyorum. Milletimizin tarihe kaydettiği destansı zaferler, çağdaş dünyanın onurlu bir üyesi olan Türkiye Cumhuriyeti'nin temelini oluşturmuştur. Bu yıl Biga'mızın düşman işgalinden kurtuluşunun 100. yılını kutlamanın haklı gururunu yaşıyoruz. Bu kürsüden Kaymakam Hamdi Bey, Bigalı Mehmet Çavuş, Demirtokalı Tahsin Efe, Gürlü Ali Efe, Karabigalı Halit Bey, Kani Bey, Dramalı Rıza, Aşiratlı Paşa, Hamdi Erdem Bey, Dizman Ahmet Ağlar gibi çok sayıda kahramanlarımıza selam olsun. Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları başta olmak üzere bu güzel ülke için canlarını ortaya koyan tüm kahramanlarımızdan Allah razı olsun, mekanları cennet olsun. Bizim çağdaş medeniyetler seviyesine ulaşmak gibi bir mücadelemiz var. Bu mücadelede başarılı olmanın yolu şüphesiz çok çalışmaktan geçer. Çok çalışmak ise tek başına yeterli değildir. Millet olarak bizi biz yapan ortak değerlerimiz etrafında kenetlenmemiz, birliğimizi, dirliğimizi korumamız, siyasi ve ekonomik istikrarı sağlamlaştırmamız için daha çok mücadele etmemiz şarttır. Değerli konuklar, kahramanlığımızın emaneti bizim de çocuklarımıza miras bırakacağımız güzel ilçemiz Biga, bölgemizin yükselen değeri olma özelliğini korurken her geçen gün büyümeye devam ediyor.
Bu büyümeye hiçbirimiz engel olamayız. Ancak bu büyümenin yönünü çizmek, bu büyümeyi planlı ve kontrollü bir şekilde yönetmek bu kent yönetenler olarak bizlerin en önemli görevidir. Çocuklarımızın geleceği, kentimizin geleceğiyle aynı düzlemde bu kentin geleceğe taşınması görevi de bizim için çok önemli. 1915 Çanakkale Köprüsü'nün inşası ile birlikte bölgemiz ulaşılabilir olma özelliği üst düzeye çıkardı. Kısa sürede organize sanayi bölgelerinde yaşanan yoğunluğa hepimiz şahit olduk. Biga Organize Sanayi Bölgesi'nde mevcut yerlerimiz doldu. Genişleme sahasıyla ilgili başvurularımız sonuçlandı ve onaylarımızı aldık. 26 yeni fabrikanın Biga OSB'de kurulabilmesi için çok yakında çalışmalara başlayacağız. Değerli konuklar, bizler arkadaşlarımızla beraber iki dönemdir Biga'nın iş dünyasını ilgilendiren bu görevi yapıyoruz. Biga'mızın vizyonunu çizmek bizler için de bir görevdir. Biga'nın beklentilerini gündemde tutmak, Biga'nın ihtiyacı olan gelecek vizyonu doğru bir şekilde ortaya koymak, kongre oluşturmak da görevin bize yüklediği sorumluluklarındandır. Bu yüzden her toplantıda söylediğim gibi yine söyleyeceğim, tekrar tekrar hatırlatacağım. Biga bir sanayi kentidir. Biga, OSB'nin en önemli sorunlarından biri olan doğalgaz yatırımı planları alındı. Birinci ve ikinci sanayi sitemiz cazibe merkezi olmaya devam ediyor. 1500'e aşkın istihdamına rağmen ara eleman açığı da devam ediyor. Türkiye Odalar Borsalar Birliği ile Milli Eğitim Bakanlığı arasındaki anlaşmayı biliyorsunuz. Çıraklık eğitim merkezlerinin avantajlarından yararlanmamız gerekiyor. Bugünün kalfaları, çırakları bulamazsak yarın ustalarını yetiştiremeyiz. Sanayimizde iş var. Kalfalar, çıraklar yok. Çocuklarımızı meslek sahibi yapabilmeliyiz, yapmakta da zorundayız. Bizler Savaştepe'de 3. Sanayi Sitesi için çalışmalarımızı sürdürüyoruz. İnşallah onu da bitireceğiz. Karabiga'ya uluslararası standartlarda bir yük ve konteyner limanı yapılmasını önemsiyoruz. Biga'mız Türkiye'nin modüler mobilya merkezlerinden biri haline geldi. Biga'mız demir çelik, mobilya, enerji, gıda, maden, kimya, tekstil, deri ve batı ve metal gibi sektörlerde yıllık 1 milyar doların üzerinde ihracat hacmine ulaştı. Her geçen günde ihracat hacmimiz de artmaktadır.
Biga'nın pirincini, Biga'nın tatlısını ve Işıklı nohut kahvesini coğrafi işaretli ürünler haline getirmek için başvurularımızı yaptık. Biga etinin markalaşması için de çalışıyoruz. Kalite ürünlerimizi markalaştırarak daha büyük pazarlara ulaştırmak zorundayız. Biga'nın bir an önce demiryolu ağına kavuşması için birinci önceliklerimizin arasında olmalıdır. Biga'da üretilen ürünlerin büyük pazarlara en hızlı şekilde ve en düşük maliyette ulaşması gerekiyor. Üretim olmazsa, ürettiklerimizi büyük pazarlara ulaştıramazsak ülkemizin gelişimine katkıda bulunamayız. Üretim olmazsa, ürettiklerimizi büyük pazarlara ulaştıramazsak ülkemizin gelişimine katkıda bulunamayız. Biga'nın büyük pazara ulaşmasının en maliyet yolu da Sayın Grup Başkan Vekilim Demiryolu'dur. Dünden bugüne demiryolu konusunda ciddi adımlar atıldı. Milletvekillerimizle, yerel yöneticilerimizle, bürokratlarla sık sık bu konuyu konuşuyoruz. Biga'mızın hem üretim hem tüketim anlamda 3 milyon tonun üzerinde demiryolu taşıma kapasitesi var. İnşallah 1915 Çanakkale Köprüsü gibi demiryolu da hayata geçecektir. Biga bir tarım kentidir. Tarım hayvancılık başta olmak üzere üretimin ne kadar önemli olduğunu pandemi sürecinde çok daha iyi anladık. Birçok sektörde olduğu gibi tarım ve hayvancılık alanlarında hızlı bir teknolojik dönüşüm yaşıyoruz. Daha kaliteli, daha yüksek verimli ve daha ekonomik üretim için tarım hayvancılıktan son teknolojik gelişmeleri takip etmeli, özellikle çiftçilerimizi bu teknolojilerle buluşturmaktayız. Bugün de bu nedenle buradayız. Bunun yanında da tarıma dair ihtisas, sera, OSB konusunda kayda değer ilerlemeler sağladık. Biga bir üniversite kentidir. Biga bir öğrenci kenti olmak için isteklidir. Ağaköy yerleşkemizde tüm fakülteler ve meslek okulları bu yıl tüm kontenjanlarını doldurdu. Biga'nın uzun yıllardır bir talebi var. Biga artık günümüz koşullarına uygun, ilçenin şartlarına ters düşmeyecek, bilimsel ve teknoloji gelişimini yakından takip edebilecek yeni fakülteleri içinde barındıran bir üniversite olmaya hak ediyor. Bizler Biga Üniversitesi'nin artık kurulmasını istiyoruz. Biga bir turizm kentidir. Perion Antik Kenti, Priapos, Nilüfer Gölü, Gliko Savaş Alanı, Kadim İpek Yolu, üzerinde bulunması nedeniyle tarih ve ekonomik birikimi, mavi bayraklı plajları, şifalı suyu, kaplıcaları ve kırsal zenginlikleriyle Biga'mızın yerli ve yabancı turizmin odak noktalarına gelmesi için elimizden geleni yapmalıyız. Biga'da kültürel derneklerimizin varlığı bizler için zenginlik değil de nedir? Işıkeli'nin Nohut Kahvesi, yerli turistlerin işinden çekti. Türk askeri Mehmet Çin isim babası, Bigalı Mehmet Çavuş'u, Yahya Çavuş, Seyit Onbaşı gibi ülkemize tanıtmak zorundayız. Biga'mızın kültürel mirasını geleceğe taşımak zorundayız. Yemekleri, kıyafetleri, adet ve görenekleriyle ekoturizmin bir parçası haline gelmeliyiz. Bizim Biga olarak önceliklerimizi bu yönde belirlememiz gerekiyor. Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın öncülüğünde gerçekleştirilen Troya Kültür Yolu Festivali Çanakkale'miz için olduğu kadar Biga'mız için de çok değerli bir çalışma oldu. Umarım her yıl devam eder ve geleneksel hale gelir. Ben bu festivalde Biga'nın daha çok yer almasını gerektiğine inanıyorum. Kuruluşumuzun 100. yılını kutlayan, kurtuluşumuzun 100. yılını kutlayan bu şehrin tarihi, kültürü, ekonomisi bunu hak ediyor. Karabiga'ya bir yat limanı yapılması konusunda taleplerimiz var. Karabiga'nın bu konuda bir merkez üssü olacağına inanıyoruz. Ülke turizmden daha fazla pay almak zorundayız. Biga'yı bacasız sanayinin uğrak noktalarından biri haline getirmek zorundayız. Kıymetli konuklar, Biga'da sivil toplum kuruluşları, dernekler, kamu, yerel yönetimler başta olmak üzere kentin tüm dinamikleri olarak konu Biga olduğunda aynı masa etrafında bir araya gelebilmeyi bizler her zaman başardık. Bugün de bu fuarın geldiği noktada da bunu açıkça gösteriyor. Biga olarak ilk başladığımız günden bu yana fuarcılık anlamında büyük ilerlemeler kaydettik. Biga bugün ikinci hatta üçüncü fuarı taşıyabilecek konumda da talep var. Şimdiden müjdesini vermek istedim. Önümüzdeki Şubat ayının sonunda ceviz ve badem konusunda Türkiye çapında tüm paydaşlarımızın katılacağı bir festival düzenleyeceğiz. Biga'nın tüm dinamikleri olarak uygun koşulları sağlayabilirsek, biraz önce de ifade ettiğim gibi biz ikinci ve üçüncü fuar yapabilecek durumdayız.
Biga'mızın ekonomik gelişimine katkı sağlayan fuarımızın başlangıcından gününe ciddi yol kat ettik. Katkı veren, değer yaratan herkese teşekkür ediyorum. Türkiye'mizin 2023 vizyonuna uygun olarak yatırım istihdamının artması, ticaretin gelişmesi, ihracat hacminin büyümesi, özet olarak ülkemizin kalkınması, vatandaşlarımızın daha rahat bir ortamda faaliyetlerini sürdürerek gelişmiş ülke standartlarına ulaşmak için var gücümüzle çalışıyoruz. Bu mücadelede bize güç veren AK Parti Grup Başkan Vekilimiz ve Çanakkale Milletvekilimiz Sayın Bülent Turan başta olmak üzere Çanakkale Milletvekillerimizin tümüne Biga'mız ve bölgemiz için yapmış oldukları gayretli çalışmalardan dolayı şahsım ve iş dünyamız adına teşekkürlerimi sunuyorum. İş dünyamızın lideri konumunda önemli birçok görevi birlikte başarıyla sürdüren Türkiye Odalar Borsalar Birliği Başkanımız Sayın Rıfat Hisarcıklıoğlu'na huzurlarınızda şükranlarımızı sunuyorum. Sayın Kaymakamımızın şahsında Biga'daki tüm kamu birimlerine, Belediye Başkanımızın şahsında Biga Belediyesi'ne, Biga Ticaret Borsamıza, Biga Ziraat Odamıza, üniversitemize ve diğer tüm odalarımıza, derneklerimize ve paydaşlarımıza, üyelerimize ve değerli halkımıza, değerli katkı ve işbirliklerinden dolayı şükranlarımı sunuyorum. Biga Fuarı'nı başarıyla tertipleyen ve organize eden Renkli Fuarcılık Şirketi'ne teşekkür ediyorum. Fuar açılışımızı onurlandıran tüm konuklarımıza, Biga vizyonuna katkılarından dolayı şahsım ve fuar paydaşlarımız adına tekrar şükranlarımı sunuyorum. Fuarımıza stand açarak ürün ve hizmetlerini sergileyen tüm firma, kurum ve kuruluşlarımızın başarılı ve verimli bir fuar geçirmesini temenni ediyorum. Ziyaretçilerimize yararlanacakları, beklentilerini karşılayacakları keyifli bir fuar diliyorum. Bu duygu ve düşüncelerle hepinizi şahsım ve birlikte organize ettiğimiz tüm paydaşlar adına saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Coğrafyamızın ama birikimlerini de yine değere dönüştüren ve bütün bunları yaparken de aslında kökü mazide ati olan yüksek bir anlayışla vatanına, milletine, bayrağına sahip çıkarak daha da çoğaltmak için desteğini, katkısını hiçbir zaman esirgemeyen, bu yöremizin en değerlilerinden ama en kıymetlilerinden, bütün herkesi yüreğiyle kucaklayan liderlerimiz, devlet liderlerimiz, şimdi de konuşmalarını yapmak üzere AK Parti Grup Başkan Vekilimiz, Çanakkale Milletvekilimiz Sayın Bülent Turan'ı yüksek alkışlarınızla davet ediyorum. Hoş geldiniz efendim.
Geçen hafta yine Çanakkale'mizde Gelibolu'da doğalgaz temeli, Eceabat'ta şehitlik açılışı, Bayramiş'te çok kıymetli Küçükbaş Hayvancılık Fuarı açılışlarını yaptık. Sabah saatlerinde Biga'daydık. Biga'da 4-6 yaş arası Kur'an kursumuzun açılışını yaptık. Şimdi aranızdayız. Yaz boyunca Biga'da olduk. Biga'da belediyemizin etkinlikleri başta olmak üzere tüm kurumlarımızın açılışlarına omuz verdik. Biga'da doğmak değil, Biga'yı sevmek, kalkındırmak Bigalıktır diyerek elimizden geldiğince Biga'mıza vakit ayırdık. Bugün de 16.sını yaptığımız, geleneksel hale gelen bu kıymetli etkinlik için bir aradayız. Aslında bizim Ankara'da olmamız lazım. Yarın meclisimizin açılış günü, 1 Ekim. Meclis açılışında törenlerimiz olacak, programlarımız olacak. Ardından yoğun bir gündemle beraber çalışmalar başlayacak. Değerli arkadaşlar, bugün bu fuarda olmakla beraber bundan bir hafta önce Biga güreşlerinde, ondan bir hafta önce motosiklet festivalinde, ondan önce düğünlerde, bayramlarda hep buralarda olmaya çalıştık. Halkımızla omuz omuz olmayı, dertlerini paylaşmayı bir görev biliyoruz, onur biliyoruz. Çanakkale'miz özel bir kent. Şehitler diyarı. Cumhuriyetimizin ön sözü. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün tarih sahnesine çıkmaya başladığı özel topraklar. Bağımsızlık ateşimizin adeta meşale haline geldiği en kıymetli hatıralar. Biga'mız ise bu özel topraklarda bambaşka bir kıymete sahip. Çanakkale'mizin adeta motor gücü, sanayimizin, tarımımızın başkenti. İSO'nun 500 en büyük firma içerisinde 5 tane kayıtlı üyesi olan, Biga'da kayıtlı üyesi olan çok kıymetli sanayi kentimiz. Milli mücadelemizde çok özel hatıraları olan Mehmet Çavuş, Hamdi Kaymakamımız başta olmak üzere büyük bir destan yazan özel bir ilçemiz. 162 bin ton yıllık süt üreten, onun yanında 5 bin ton et üreten, 27 bin yumurta üreten bir gıda, tarım, hayvancılık kentimiz. Başkanımız ifade etti, hem sanayide hem tarımda hem de yeni yeni turizmde iddialı olmaya başlayan çok kıymetli bir ilçemiz. Bugün de bu fuarımızın 16.sını yapıyoruz. Fuar kıymetli ama 16 defa olması ekstra kıymetli. Adeta geleneksel hale geldi. O yüzden başta Ticaret Odası Başkanımızı ve yönetimini, borsamızın kıymetli başkanını ve yönetimini, Ziraat Odamızın kıymetli başkanını ve yönetimini, tarım il ilçe müdürlerimizi, valiliğimizi, kaymakamlığımızı, destek olan esnafımızı, Renkli Fuarcılık şirketini bu güzel etkinlik için yürekten kutluyorum. 130'dan fazla firmanın iddia edildiği gibi ekonomik krize rağmen burada olmasında çok kıymetli buluyorum. Açılmayabilirdi, boş olabilirdi, yarısı olabilirdi. Başkanımızla konuştum, bu kapalı alan bize yetmiyor. 120 stand planlamıştık, 134'e çıktık. Hala yollarda standlarımız var, talep çok fazla dedi. Değerli arkadaşlar, şimdiden başkanımızdan 17'sinin açılışını hedeflemeyi yürekten diliyorum. Bakınız, bu millete ne yaparsak yapalım, ne kadar çalışsak çalışalım, yazmış, kışmış, termiş, hayır. Bu millet aziz bir millet, her şeyin en iyisine layık olan bir millet. Bundan birkaç ay önce Muğla'daydı yanlış hatırlamıyorsam, bir haberde izliyorum. Yaşlı bir gariban çiftçimizin yangında traktörü yanmış. Traktörü yanmış. Cumhurbaşkanımız haberi izledikten sonra özel olarak bakanımıza talimat vererek derhal o amcamızın traktörünü alın ve teslim edin demiş. Bakanımız güzel bir traktör alıyor, o amcamıza götürüyor. Amcamız traktörü almadı. Neden diyor basın mensupları? Benim yanan traktörüm eskiydi, bu traktör yeni, hakkına girelim bu milletin deyip almadı. Bu millet böyle bir millet. Böyle fedakar, helal derdi olan aziz bir millet. O yüzden her kurum, siyasetçi kendim başta, tüm birimler, bürokratlar, herkes daha çok çalışacağız. O traktör almaktan imtina eden, hakka gireyim diye çekinen o amcanın duasını almak en büyük görevimiz olacak. Değerli arkadaşlar, köylere gittik. Teyzelerimizin duası, amcalarımızın bize sarılışı en büyük ödül bizim için. Makamlar bugün var, yarın yok. Şu kürsü polemik yapmak için o kadar kolay ki. Polemik kralını yaparım. En iyisini yaparım. Ama derdimiz polemik yapmak değil. İş yapmak istiyoruz. Üretmek istiyoruz. Büyütmek istiyoruz. Değerli arkadaşlar, konjonktürel sorunlarımız var. Bakınız, uzağa gitmeyin. Hemen kuzeyimiz Rusya, Ukrayna. İn aşağı Suriye, Irak. Az ileri gidin Libya. Her tarafta sorunlar var. Savaşı bırakın bir tarafa. Pandemi gibi hiçbirimizin bilmediği, hiçbirimizin tecrübe etmediği bir süreç yaşadık. Dünyada çip krizi, emtia krizi, her şey birbirine girdi.
Enflasyon Türkiye'mize değil, dünyada sorun. Enerji krizi her tarafta sorun. Bakınız, gıdanın pahalı olması, ucuz olması bir tarafa, şu an dünyada büyük bir problem olarak gıdaya ulaşım krizi var. Adamın parası var, domates alamıyor. Adamın parası var, gıdasını alıp evine götüremiyor. Özellikle azot gübrede büyük bir kriz var. Bunu görmeden Türkiye'yi yargılamanın haksızlık olduğu kanaatindeyim. Türkiye'de diğer ülkelere nazaran daha az hasar var. Bu ülke anahtarını IMF'ye verdi mi? Bir zaman verdi. Bu ülke memur maaşlarını ödeyemeyeceğiz eyvah dedi mi bir zaman? Dedi. Bankalar birkaç ay içerisinde 23 tane batmadı mı? Battı. Batan bankamız yok. Değerli arkadaşlar, batan bankamız yok, yok. Şu an bütün ilçelerimizde OSB talebi var, sanayi sitesi talebi var. Biga'da hem belediyemiz sıkıştırıyor bizi merkeze sanayi sitesi yapın diyor. Hem Gümüşçay sıkıştırıyor, 3. sanayi sitesi yapın diyor. Değerli arkadaşlar, bu gelişimleri görmek, dünyadaki sorunları anlamak durumundayız. Bakınız, yatırımlara ara verseydik, bugün Çanakkale'mizin köprüsü hala inşaat olacaktı. Şu an Çanakkale Köprüsü Türkiye'nin değil, dünyanın en uzun köprüsü olarak Çanakkale hizmetine sunuldu. Çanakkale merkezden İstanbul 3 saat, havalimanı 2 saat. Bakın değerli arkadaşlar, Çanakkale Merkez OSB 35 yıldan beri dolmadı. Önemli bir şey söylüyorum. 35 yıldan beri OSB dolmadı. Köprü açıldı. OSB'de kavga var. Yer yok şu an. Birileri hala köprüden araç saysın. Birileri hala Bülent Turan köprüyle mi geçti, gemiyle mi geçti hesabı yapsın. Köprü şu anda borcunu ödedi kardeşim. Şu anda ödedi. Dünyanın en uzun köprüsünü yapıyoruz. Bizim sorumlu arkadaşlarımız bravo iyi yaptınız. Eleştiri varsa bunları da ekleyin demesi lazımken Bülent Turan araçla mı geçti, gemiyle mi geçti tartışması yaptılar bu şehirde. Bu şehre haksızlık, büyük haksızlık. Gemi de benim, köprü de benim. Vaktim var, çay içerek gemiyle geçerim. Yok köprüyle geçerim. Değerli arkadaşlar, şu an OSB'ler doluysa, Ezine Gıda OSB'si başta tüm bölgede sanayi yatırımları varsa köprünün bir kıymeti var. Köprünün bir başka şeyini söyleyeceğim. Bırakın tarımı sanayi, turizmcimiz ya. Assos'a gidiyorsunuz. Küçükkuyu'ya gidiyorsunuz. Sorun bakalım, müşteri artmış mı artmamış mı?
Pazar günü geri dönen turist artık pazartesi sabah dönmeye başladı. Artı bir gün. Bu bile bir büyük kar değil mi memleketimiz için? O yüzden hiçbir yatırıma ara vermeden yola devam edeceğiz. OSB'lerimiz, sanayi sitelerimiz, Troas kültür yolumuz 900 kilometre. Türkiye'nin bütün fotoğrafçılarını, bisikletçilerini, yürüyüş severlerini memleketimize ağırlamak istiyoruz. Biga dahil bütün ilçelerimizde o hattın yürüyüşü olacak. Doğalgaz tüm ilçelerde olsun diyoruz. Türkiye'de örneği yok. Gümüşçay gibi, Karabük gibi beldelerde bile doğalgazımız oldu hamdolsun. Geçen hafta Kültür Yolu Festivali adıyla 10 gün süren 1000'den fazla sanatçı, 40'tan fazla noktada 100'den fazla etkinlik yaptık. Vali Bey'in söylemesine göre 100 binden fazla emniyet raporunda Çanakkale'limiz o etkinliklere katıldı. İstiyoruz ki bir daha yapalım, bir daha yapalım. Bunlar güzel işler. Çanakkale'nin turizmi de, Çanakkale'mizin sanayisi de, tarım da ayağa kalksın istiyoruz. Ara vermedik. Tünellerimiz, buradan müjdeyi vermek istiyorum. Küçükkuyu tünellerimiz, rampadaki tünellerimiz. Biri Troya, biri Asos ismiyle iki tane muazzam tünel 11 Ekim'de inşallah açılışını yapacağız. Biga'mızda Taşoluk Barajı. İkinci etap. 500 milyondan fazla bedeli olan devasa bir sulama tesisi.